Ben bilmem ki sensiz sevmeyi.
Ünlü oyuncu Bensu Soral, iş insanı Hakan Baş'la evliliğinde çıkan kriz nedeniyle magazin gündeminden düşmüyor. Evliliklerini kurtarmaya çalıştıklarını belirten Soral, hafta başı yakın arkadaşı Hande Erçel'le Amerika'ya tatile gitmişti.
Macera dolu Amerika, Amerika.
Hakan Baş dün Etiler'de bir solaryum merkezine girerken magazin hattı kamerasına takıldı. Baş, çıkışta neden Amerika tatilinde eşi Bensu Soral'a eşlik etmediği sorusuna yanıt verdi.
Siz gitmediniz.
Evet, arkadaşlarıyla gitti. Sorun yok. <laughs> Doğal şeyler bunlar.
Ya herhangi sizin için bir sorun olmadı. Hani yorumlar vardı da hani eş olmadan gitti yine, hani bir de biliyorsunuz bir aşamada olduğunuz için.
Tabii. Evet ya, yani bildiğiniz gibi ya ben onunla ilgili ne desem zaten şey yanlış anlaşılabiliyor. O yüzden hani çok yorum yapacak bir şey yok. Her şey bildiğiniz gibi yani.
Yani
Evlilik kurtarmaya yönelik merhabalar.
Sen. <laughs> Merhaba, merhaba.
Nedir son durum?
Ya ben bu konuyla ilgili ne zaman konuşsam farklı algılanıyor zaten.
Her
Yok işte konuştu, yok konuşmayınca da konuşmadı oluyor. O yüzden hani benim platformum başka. Hani blok zinciri teknolojisi konuşalım, e-ticaret konuşalım, gaming konuşalım. Ne bileyim. <laughs> Biliyorum bu mecranın konusu değil biliyorum ama ben de bu mecranın adamı değilim.
yani inşallah
O yüzden hani evet eşimden dolayı böyle bir şeyi var. Geçen de dedim ya o zaten konuşuyor gerektiği zaman. Ha, benim diyebileceğim çok bir şey yok.
ya birlikte tatile çıkmayı düşünüyor musunuz?
Kendisinin
Hani birlikte bir yerlere bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Efendim?
Hani kendi geldikten sonra.
Yani şu an öyle plan yapmadık. O salı günü dönecek. Döndüğünde konuşuruz ya.
Hakan Baş, her çiftin yaşadığı zorluklarla uğraştıklarını belirtti.
gördüğümüz kadarıyla hani gerçekten hep evlilik kurtarmaya yönelik davranışlar da sergiliyorsunuz. Geçtiğimiz günde yemek yediniz. Acaba bir New York dönüşü o da kafasını topladığında birlikte de bir kafa toplar mısınız? Tekrar bir masaya oturulur mu Hakan Bey?
Ya oturuyoruz biz zaten masaya. Yani bizim yani evet dışarıdan da değişik gözüküyor olabilir ama hani bence her çiftin yaşadığı zorluklardan benzeri diye düşünüyorum. Sadece ya bunun hakkında dediğim gibi hani benim konuşmam hani hep aynı şeyi söylüyoruz zaten.
Yok, biz inşallah sizden sevindiren haberi
O zaman da garip. <laughs>
Alırız.
ağzınızdan duyarız inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
<laughs> Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.